Ayancık'a ne zaman geleceğiz? Ayancık'a biraz daha var. Sesi biraz daha arttırayım. Ses ver bakayım. Konuş benimle. Heh. Kaldın mı? Sesin geliyor, tamam. Sesini arttırdım. Yok canım. Senin sesin gelmiyor kameradan. Konuşabilirsin. Salla canım, ne olacak? Korkma. En fazla bana sallayacaksın. Heh. Öyle daha çok viraj var. Bak mesela bir tane daha. Gördün mü? Yeliz, şimdi önümüzde aynı bir şekilde bir viraj var. Dikkat et, korkma. Ağzına sıç hadi. Ay aman aman, korkma kız. Döndük işte bak. Lan niye kasıyorsun sen bacağını? Allah Allah, kasma. Korkma. Lan korkma korkma, bir şey yok. Yağ gibi akıyor makine. Ne lastik kıta kayma yaptı ne bir şey de kayma yaptı ya. Kimin? İnsanların yaptığı şeye güvenmiyorsun. İnsan yaptı. Evet. Ama insanların yaptığı şey. Arka nasıl? Rahat mısın? Oo iyi, güzel. Yani bu motorun arkası rahat. Tamam. Heh. Viraj olmazsa o zaman motor kullanmanın anlamı olmaz. Araba kullan yani. Yani dümdüz motorla gitmek yani zevk vermez insana. Bak ne güzel yeşilliklerin arasında viraj yapa yapa gidiyoruz. Motor kendi akışında gidiyor. İyi ki rodajdayız, sen ona şükret. <laughs> Rodajda olmasak ooo, makine tekere gelirdi herhalde o viraj çıkışlarında. Arkada sen de varsın çünkü. Midem mi bulandı? Derin nefes al şöyle. Al ver. Birazdan alışırsın. Ya sen şimdi bayağıdan beri binmedin ya. Bir sene oldu mu binmeyeli? He? Phaser'layken böyle de yapmıyordun, konuşmuyordun. Rahattın. Hatta bazen bas gaza diyordun. Niye şimdi böyle olduk? İlk defa biniyorsun buna. Korkma arabalardan. Biz kendi şeridimizde gidiyoruz. Karşı şeritte gidersek korkacaksın. Bak ne güzel gidiyoruz işte. Yapıştıra yapıştıra.
90'la devam ediyoruz. 90-100. Ayancık'a biraz daha var. Yok, o kadar geldik daha varamadık. Dur bakayım, 11 dakikadır arkada ter döküyorsun. Yani 11 dakika mı dayanabildin şimdi? Yeliz, ilerideki virajı görüyor musun? He. Evet. Tutun o zaman bana. Tutun bakayım ne yapabileceğiz. Ha, bu S bir virajdı. Böyle fazla o. Ha, buradaki tırt ya. Deneyelim bakalım tırt mıymış bu viraj. Buradaki tırt bak, dışarıdan gireceksin, içeriye doğru apex vereceksin. Sonra yapıştıracağım böyle hop tırrt, tekne gibi gideceksin. 6. vites. İşte burada böyle 200'lere çıkıyorsun. Tam şurada bir fren, arka fren yapıştır. Sonra duruyorsun. Ya R1 ile olan şeyi anlatıyorum. Mesela bunda da aynı şekilde. Burada arka frene birazcık bastım. Ta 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 ta. Ediyor orada biraz arka kayıyor. Hop. Burada bir şey yok. Tamam. Rahatsın şimdi. Tırsma. O kötü virajlar gibi vardı abi daha. Şurada var şimdi. <laughs> Erfelek yolu var. Hadi canım. He, böyle genişleme yok herhalde ya. Biraz daha küçük, dar, küçük, küçük. He. He. Korkma, açık bir viraj. 6. vitese attık. Hop. Ya burada var ya. O kadar da sıkıntı vermez bu bize. Verir mi sıkıntı? Bak. Gidiyoruz. Yatırdık. Motorun üstünde yatıyorum. Kal. Kendimi sağa sola da almadım. Sen varsın diye. Ama biraz önce ayaklığı sürttük. Ayağımı da sürttüm mü? Sürtmüşüm yere. Ben bu ayağımı geriye atamıyorum. Sen çok mu... Peklere nasıl basıyorsun? Heh, öyle bas peklere. Heh. Biraz ortadan basıyorsun, ayağım senin yüzüne yere değdi. Yere sürttüm. Parmaklarım acıyordu az daha. Bu yol mu? Yok be, kamyon gelse. Yok be, kamyon gelse ne olacak? Ne biçim yapmışlar? Niye yatıracağız şimdi bak. Hop ta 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 ta. Lan gaz da ve açamıyoruz ki. Bak şimdi yine. Hop.
Ne güzel döndük. Bak şimdi yine var. O kapanan virajlardan biraz önceki o korktuğun. Onlardan var. Ayağım yine değdi ya. Tamam sen yapmadın. Ben kaçırmaya çalıştım ayağımı da. Olmadı. Tamam. Aferin. Allah şimdi de bu taraftaydı. <laughs> Tansiyon nereye düştü? Orada yere düştü. Nefes al ver, nefes al ver. Sakin ol. Yavaş gidiyoruz. Bak 80-90 gidiyoruz kızım. Korkma. Korkma. Hayır. Bana kesinlikle bir yük mük bindirmiyorsun. Bu yarış motoru gibi değil ya. <laughs> Tia tata. İyi misin? Sos, çok çok bağırma ya. Intercom'un sesini de açtım. Çok çok bağırma. Tabii bağırarak konuşma. Normal konuş. Sesin geliyor zaten. Heh, oh be kardeşim. Ben bağırarak konuş. Benim birazcık sesim yüksek konuşmam lazım. Kamerada var ya, çekim yapıyorum çünkü. Var bak, önümüzde bir viraj daha var. Önce sağa sonra sola yatıracağız makineyi. Bak bu hafif kasisli bir sağ böyle. Ondan sonra şurada var. Sol. Soldan tekrar böyle sağ var. Manyak bir sağ. Aa, şurada. Ondan sonra tekrar bak şurada da sol var. Manyak bir sol. Hatırladın mı? He. Şimdi burada yine sürtebiliriz. Sürtmemek için bayağı bir çabaladım ama evet sürtmedik. Hadi iyiyiz. Sürtmedik orada. Yapmışlar işte, daha heyelan olmuş. Yapmışlar orayı. Kaç kere denedik, denedik, denedik.
He, buraya gelmiştik. Neye? Ayancın bu yancığına bir şey kalmadı ya. Şu... Aynen. Tut beni. Buradaki birazcık bozuk bir ya. Tam şurası biraz bozuk gibi. Bak bura. Hadi geçmiş olsun. Bir şey kalmadı bundan sonraki virajlara. <laughs> İyi hadi. Hadi büyük geçmiş olsun. <laughs> Burası mı? Ya, uyarı şeyleri koymuşlar da. Aynen biraz gitmiş çökmüş. Tamer Hoca'yı bekleyeceğiz. İster Tamer Hoca'yı şeyde mi beklesek? Oradaki çay bahçesinde mi beklesek? He. Tamam bakalım hadi. Kışın Ayancı mı? Hmm. He. Doğru anladım. Anladım. Tamam. Yok. Çıkmamış. Arkadaşlar ben şimdi burada kapatıyorum. Ayancı'ya gelince tekrar açacağım. Bir şey kalmadı zaten. Görüşmek dileğiyle. Arttım arkada canı sıkıldı. Ter döktü. Virajları bitirdik. Devam ediyoruz. Şimdilik hoşça